Evet ablalar, yüz elli S yüz altmış S neymiş? Haydi beraber çalıştıralım, deneyelim, kullanmayı öğrenelim. Ne diyor? İğne iplikeni takıyor. Desen genişliği altı milimdir. Ayak çamı takmalı, led lambalı ve çantalı. Makinenin sesi bu. Ses yoktur. Şimdi ilk ne yapacağız? İp saracağız. İğneyi yukarı kaldırıyorum. Ayağımı buradan kaldırdım. Şurada mandal var. Bunu sağa doğru çektiğim zaman kapak açılıyor. Ondan sonra buradan alıyorum. Şuraya takıyorum. Alt ipliğin pamuklu olması lazım. Okun gösterdiği şekilde bakın buradan şöyle alıyorum. Böyle gel diyor. Böyle geldim. Şu arasından dönüyorum. Şunu yaptığı şekilde masurama bir kaşı doluyorum. Sağa doğru çektim. Başka bir şey yapmama gerek kalmıyor. Başka pedalıma sarıyor. Sola doğru çektiğim zaman makinem direkt en son ne de kaldıysa onu dikiyor. Buranın yönü önemli değil. Devamlı söylüyorsunuz. Ben çok daha onu, onu önemsemiyorum. Her mekikte yaprak vardır. Bunun yaprağı şurada. Bakın sarı boyanın oradan şöyle ipi alıyorum. Tuttum masuramı çekiyorum. Hafif sıkılması lazım. Hafif sıkı mı? Evet sıkı. Doğrusu bu. Şimdi üst ipi takarken en çok yaptığımız hata nedir? Mutlaka ama mutlaka ip takarken ayağı yukarı kaldırmamız lazım. Niye? Şurada kampana var. Bu açılıyor bu şekilde. Bakın şöyle açılıyor. İp içine rahat giriyor. Kaldırmazsan böyle kapalı kalıyor. İçine giremiyor. Ayağı kaldırdım. Ayağım yukarıda. Gösteri şekilde buradan dönüyorum. Ok gösteri şekilde aşağı geldi, aşağı geliyorum. Buradan yukarıya. Şurada dön diyor ama bir şey gözükmüyor. Volanı çeviriyorum şuradan. Şöyle çeviriyorum. Horoz yukarı geldi. Sağından soluna. Aşağı geldim. Buraya geldim. Burada istesen sağ geçki veya sol geçki size kalmış. Buraya geldiğimde ipi çektim. Burası önemli. İpliğim bol geliyor. Ayağı aşağı indiriyorum. Çekiyorum. Sıkı mı? Sıkı. Yani bu kontrol yapmanız lazım. Makinamızın özelliği var. İğne iplik takıyor. Makinamız yüz elli yüz altmış aynı biliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz iğne mili aşağıda olmaz. En yukarı olması lazım. Yani iğne daha yukarı gidemiyor en sonda. Buradayken şu takıcıyı en aşağı çekiyorum. Bak çektim. Daha gitmiyor. Çevirdim. Şurada büyük bir kanca var. O kancanın oraya ipliği şöyle alıyorum. Buradayken bunun sağında iki tane küçük kanca var. Önce buraya, sonra buraya. İpliği şu an kanca yakaladı. Bu ipliği bırakıyorum. Şu kancayı geri doğru çekiyorum şekilde. İpliği takmış oluyor. Yani bir tane tığ var. İpliği çekti. Evet. Buradayken ipi tutuyorum, sol ipliğimi. Volanı çeviriyorum. Çevirdikçe alttaki ipliği yukarı doğru böyle çekiyor. İpi takılış şekli bu. En önemli kısmı burasıydı. İşim bittikten sonra ipi arkaya veriyorum. Bize karışmasın diyerek kapağımı şu tırnak sayesinde kapatıyorum. Şöyle basıyorum, kapandı. Açtım, kapandı. Görünürde alt tane düğme var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunlar desenler.
Bu adım ayarı küçük büyük. Bu desen genişliği sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu tansiyon, iplik sıkma tansiyonu. Bu ayak baskı, şu sertliği ayarlıyor. Bu da ileri geri. Şimdi bunları kullanırken ne yapıyoruz? Şurada görmüş olduğunuz düz dikiş. Çeviriyorum buraya. Çizginin olduğu yere geldi. Düz dikişteyken bunu iki buçuk, üçe dört alıyorum. Adıma göre. iki buçuk aldım. Şu altta olduğu zaman izleyin, bakın iğnenin olduğu yeri. Alttayken iğnem solda. İğnem soldayken ortaya almak nasıl oluyor? Şu rakam küçüldükçe bakın iğne izleyin. Bak iğne kayıyor ortaya doğru. üç oldu, iki oldu, bir oldu ve sıfır oldu. sıfır iğne artık ortaya batıyor. Yani tam merkezinde. Sıfıra aldım. Düz dikişteyiz. iki buçuktayız. Tansiyon dörtte. E, ayak bastım ikide. Bu durumdayken bakıyorum kumaşıma. Şu, bu numune bezimiz. Hem de görmüş olalım. Şu an ne yapıyorum? Bakayım düz dikiş. Bu dikiş küçük olduğu için ne yapıyorum? Şuradan adım büyütüyorum. üçe aldım. Biraz diyorum. Eğer şey istiyorsam sağlamlaştırma, sökülmesin diye buna basıyorum. Bastım, geri ileriye. Evet, şöyle izleyelim. Nasılız? Gayet güzel. Altı beyaz, üstü yeşil. Buradan şöyle kumaş ipimi alıyorum. Şurada bıçak var. İpi şuradan kestiğim zaman makasa gerek kalmıyor. Makinem düz dikişte. Bu dikişin kod şekli var. Şurada görmüş olduğunuz beyaz dikiş. Siyah beyaz. Beyaz almak için ne yapıyorum? Bunu S bir alıyorum. S birdeyken makinem çift dikiş yapıyor. Yani double dikiş. Evet. Bunun sökülme şansı yok. Hızlı zikzak var. Zikzak alıyorum. Siyah kısmı lazım bana. O zaman yukarı alıyorum. Zikzak sık seyrek adımları buradan. Şu an makinem sıfırda olduğu için düz dikiyor. Bak iğne sağa sola atmıyor. İğne sağa sola atması için ne yapıyorum? Buradan zikzağımın adım büyütüyorum. Bak gösteriyor. Küçük, büyük, daha büyük, daha büyük. En büyüğü altıya aldım. Alttayken şimdi ne yapacağız? Zikzak. Makinem şu an ne yapıyor? altı milim genişliğinde zikzak. Şöyle görün. Bu zikzağın sık haline biz ne diyoruz? Sargı. Genişlik buradan, sıklık buradan. Bakın küçültüyorum. Bakın. Yaklaştı. Daha küçültüyorum. Küçülttükçe sargı haline geliyor. Ama alt ip üste veriyor. Alt üste verdiği için de tansiyon düşürmem lazım. Şu tansiyon oluyor. Bunu ikiye alıyorum. dörtten ikiye düştüm direkt. Az daha sıkmam lazım. Az daha. Yani şu rakam sıfıra doğru gittiği zaman sıkar. bire doğru gittikçe açar.
Yine en yukarı kaldırdım. En yukarıdayken ayağa kaldırırsam iplik rahat gelir. Kumaşımız asılmaz. Yaptığım sargı böyle güzel olur. Yaptığımız sargı altı milim genişliğinde. Altı üstte verdi. Ne yaptım? İpliğimi ayarladım. Şimdi güzel bir sargı yapıyorum. Şöyle görün, sargının güzelliğine bakar mısınız? Kitap gibi oldu. Net bir sargı. Yani şuradaki sargı bozuk oldu. Çünkü iplik ayarsızdı. Şimdi ayarlı. Zigzag dikişinin burada benzeri var. Dikey zigzag. Çeviriyorum buraya. Tam düğme karşısına geliyor. Bu da lastikli malzeme dikmeyi sağlıyor. Bakın şu an sıkı oldu. Adım büküyorum. Hem dikiyor hem de zigzag atıyor. Şu iki dikişte nedir? Pantolon paçası, etek baskı yapma özelliği. Şu piko var. bir, iki, üç, dört. Ne yapıyorum? Buraya aldım. Buradayken adım ayarını sıkıyorum. Desen genişliğim altı milimde. Şimdi piko yapacağız. Evet sevgili ablalarım. Şimdi bakın bu tarz modeller nerede? Beyazda. Şu an bunu yapıyoruz. Bir daha söyleyeyim. Bakın beyazda bunu yapıyoruz. S birde. Öbüründe bunda. Makinem bu şekilleri yapmıyor diyorsan aslında hepsinde var. Tek yapmanız gereken şu düğmenin beyaz siyahı var. Şu an biz beyazdayız. Yani şu beyaz kısmı yapmak için S bir alıyoruz. Evet, gayet mükemmel dikiş diktik. Şimdi ne yapalım? Çıkaralım malzemeleri. Makinamızın standartında dört tane masura var. üç tanesi burada, bir içinde. Makara koyma yeri var şu şekilde. Bunun aynısının benzeri var, küçüğü var. Bunu şuraya koyuyoruz. Şu görmüş olduğunuz şeyler makara tutucular. Misal bu makaram burada takman gerekiyor. Eğer giriyorsa bunu tutturuyorsun, çıkmıyor. Bunun aynı şekilde küçüğü var. Makaranın altı ses yapmasın diye keçe var. Çift iğnede, çift ipte ne bile gerekiyor. Ama benim tavsiyem böyle bir şey. Bunlar standartına veriliyor. Fermuar ayağı kullanımı göstereceğim. Bu overlock ayağı, bu plastik dikiş ayağı. Şunun plastiği. Bu karışık iğnemiz. İçinde yetmiş, seksen, doksan klasik iğne var. Penye iğnesi var, kot iğnesi var. L cetvelimiz düzgün tutmak için. Tornavidamız iğne değiştirirken, takarken ve sökerken gerekiyor. E, fırçamız ve elik bıçağımız. Ayak değiştirirken en çok yapılan hata nedir? Böyle basıyoruz. Bu olmaz. Takarken isterseniz ayakları böyle kaldırın.
Veya ayağını üzerine getirin. Şöyle otursun. Takması önemli değil. Çıkarması önemli. Önde basmıyoruz. Önce geriye, sonra öne. Fermuarın sağ solu var. Şöyle alıyorum. Fermuarın sağ tarafını kullanmak için dört rakam öne gelmesi lazım. Makinenin düz dikiş olması iğne kırar. Ne yapıyorum buradan? Normal dikiş alıyorum. ikideyim, iki buçuktayım. Aldım düz dikişe. İğnem altta olduğu için bak burada vuruyor. İğne kıracak şu an. Ne yapıyorum? Buradan sıfırlayarak iğnemi en sağa çekiyorum. Fermuarı üzerine yaptıktan sonra fermuarı bıraktım. Üzerine dikiyorum. Bu fermuar ayağı. Büyük malzeme ise dönmek zordur. Ne yaparsınız o zaman? İpinizi kestiniz. Malzeme aynı duruyor böyle. Bu ayağı çıkarıyorum. Ayağın diğer tarafına. Yani ne oldu? Çift yönlü kullanmayı sağlıyor. Fermuarın diğer kısmına geçiyorum. Şimdi overlock ayağı. Bu güzel bir şey. Devam paylaşıyorum. Ayağımı taktım. Kumaşın kesilmiş kenarına overlock yapacağız. Yani önce kesmeniz lazım. Ayrı kumaşı şöyle yerleştiriyorum. Şöyle şekilde sınırlandırıcıya. Bunun dikişi şurada. üç numaralı dikişi yaparken makinamızın şu tarz orta dikişi var. Şu beyaz olan. Bunu yapmak için ne yapıyorduk? S bir alıyoruz. S birdeyim. Desen genişliğim altı milim. İğnem en sağa battığı zaman kumaşın bittiği noktaya, yani tam bırakması lazım. Şu an iğnem dışarıda kalıyor. Çok şeyde kalıyor. Sağda kalıyor. Bakıyorum. Çevirdim, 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 çevirdim. Halen çeviriyorum. Çok boşta kaldı. Ayağı kaldırıyorum. Bir daha çeviriyorum. Kumaşım sağa doğru geliyor. Biraz daha kaydırabiliyorum. Görelim. Evet, şimdi ideal. Kumaşımı dayıyorum ayağıma. Devam ediyorum. Makine bir geri bir ileri yaparak bu şekilde kumaş kullanımı yapıyor. Burada bir dikiş daha var. Bunu denebilirsiniz isterseniz. Eğer ki bu olmamışsa bunun benzeri var şurada, bakın şu dikiş. En sağdaki ilin yanındaki. Bunun özelliği, en büyük özelliği makinem dikerken işin dikişi vurduğu için sökme şansı yok. Sökemezsiniz. Görün şöyle. Gayet mükemmel oldu. Tamam, bir overlock.
Bu ayakta işin bittiği zaman ne yapmamız lazım? Kumaşı geri çekmemiz lazım. Niye geri çekmemiz lazım? Ayağın altında şurada bir tel var. Bu tel bu şekilde net yapmayı sağlıyor. Eğer tel olmazsa bunu büzer, toplar ve hiçbir şey yaramaz. Tel nasıl kırılıyor? Kumaşı çektiğinden takılıyor ip buna. Bu teli kırıyorsunuz ve artık ayağın ömrü tamamlamış oluyor. Bu klasik ayak. Bunun plastiği var. Altı oyuktur bunun. Daha rahat dönmeyi sağlar. Dönüşlerde bunu taktığınız zaman ayağın altı oyuk olduğu için kavisli şekilde daha rahat çıkar. Bunda maalesef öyle bir şey yok. Böyle bir cetvel var. Ne işe yarar? Şurada bir de açıyorum. Bakın şöyle görün. Elimi açtım. Bunu takıyorum buraya. Ama şey takıyorum. Ezber değil. Ölçerek. Misal iğne ile bunun arası üç santim. Ayağımı takıyorum, dikiş ayağımı. Cetvelle iğne arasını ölçtüm. Buradan dikiş seçiyorum. Misal ne seçiyorum? Bunu. Kimileri bunu ne yapıyor? Sınırlandırıcı olarak kullanıyor. Yani kumaşı sağa kayması engel oluyor. Şöyle görün. Kumaş sağa kayamıyor. Orada yiyorum. Yamuk tutmuyorum. Şuradan ölçü alıyorum. Burayı ya da buraya baz alıyorum istersem. Buraya baz aldım. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Burayı izliyorum dikerken. Şuraya bakıyorum. Çizmeye, ölçmeye gerek kalmadan cetvel sayesinde siz muhteşem bir şekilde düzgün, net sonuç alabiliyorsunuz. Sonuç görüyor musunuz? üç santim üç santim net düzgün dikme sağlıyor. Bu da ilik ayağımız. Şurada düğme gösteriyor. Burada ne diyor? Düğme koy diyor. Bu düğmeye göre ilik yapacağım. Düğmeyi alıyorum, buraya sıkıştırıyorum şöyle. Evet, şöyle sıkıştırdım. Ölçüm bu olmuş oldu. Ayağımı çıkarıyorum. Ayağımın boş kısmı delik kısmına geliyor takarken. Şöyle göstereyim. Şurada takıcı vardı ya. Bunun arkasında bir kol var. İlik kolu. Şöyle aşağı indiriyorum. Üzerine geldi. Arka çekiyorum. Arka indiriyorum. Bunu geri tıkladım. Aslında boş kaldı. Desen genişliğim altı milimde. İliğimi alıyorum. Buradan da nereye geliyorum? İliğime. İliğim nerede? Burada. Şimdi ilik yapacağız. Evet, numunemizi ilik yapacağız. Kol geride. Desen genişliğim altı milimde. İlikteyiz, ilikteyiz. Başlayalım. Önce bağlıyor önünü, sonra geri gidiyor. Arkaya geldi, arkaya bağladı, savuruyor.
Evet, iliğimiz tamam. Görüyor musunuz? Muhteşem oldu. beş tane gömlek iliği lazım. Ne yapıyorum ikinciye? Şu kol geri olması lazım. Tekrar ikinci yapıyorum. Yani her ilikte mutlaka şunu dokunmanız gerekiyor ki ilik baştan başlasın. Evet, iliğimiz tamamdır. Yaptım ama daha sıkı istiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Şuradan azı sıkıyorum. Kola dokundım geriye doğru. Üçüncü iliği yapacağım. En çok yapılan hata nedir? Şu görmüş olduğunuz kol yukarıda kalıyor. Unutuyorsunuz. Mutlaka kolu aşağı indiriyorum. Şöyle indirdiğim zaman da hiçbir şekilde kumaş buna değmemesi lazım. Kumaş buna değerse iliği yarım yapar. İkinci hatamızda şu görmüş olduğunuz desen genişliği üç, iki, bir olursa iliği yapmaz. Şu an ikide kaldı ya da birde kaldı. Görelim ne yapacak. Kolu geride. Yani sıfırda, birde, ikide, üçte, ikide olduğu zaman ilik yapmaz. Ama üç, dört aldığın zaman şu şekilde dörde aldım. İliği istersem daha ince. Bu kalınsa daha ince yapabilirim. Evet, incecik ilik oldu. Şirin duruyor, güzel duruyor. Bu da iliğin diğer şekli. üç, dört, beş yaparsanız böyle iliğiniz küçük şirin durur. Fırçamızın arkası ilik bıçağı. Şöyle ileri sürtüyorum. İliğimin arasını açıyorum. Evet. Tornavidayla söküyoruz, temizliyoruz. Burada iğne bağımın vidası var. Bunu gevşetiyorum. Gevşettim. İğneyi çıkardım. İğnenin arkası kesiktir. Şöyle görün bakın. Kesik, yuvarlak. Kesik kısmı yukarı geliyor. Arkaya geliyor. Kesik kısmı arkaya geliyor. Takarken iğnemi alıyorum. Vida açtıktan sonra en yukarı kaldırıyorum. En yukarı kaldırmazsam aşağıda kaldığı için makinem atlama yapar. İp koruma yapar ve takıcım yerine geçmez. Deliğe gelmediği için en yukarı mutlaka iğnenin geldiğini görmeniz lazım. O da buradan. Bakın şöyle izleyin. Bakın burada tırnak var. Orada şu an değiyor. Şuraya değmesi gerekiyor. Yani yukarı oturmazsa takıcım çalışmaz. Bir. İkincisi iğnem tam yerine olmadığı için atlama yapar. İp koruma yapar. İğne dibine oturunca da vidayı sıkın, tornavida güzelce düşmez. beş farklı iğne var. İnce kumaşı yetmiş, orta kumaşı seksen, kalın kumaşı doksan, penyeye streç, kota, cins iğnesi. Pantolon paçası dikeceğim. O zaman ne yapıyorum? Bunu şöyle çıkarıyorum. Buraya kol, paça, manşet taktığım zaman artık rahat dönmeyi sağlıyor. Bu malzeme kutusudur. Burası açılıyor, kapanıyor. İçine malzeme koyuyoruz. Şunları şöyle.
Eski makinelerde biliyorsunuz elle nakış yapılıyor ya da kalemçe sarma, ne bileyim e, kalemçe değerlendirme yapmak için ne yapıyoruz? Ayağımızla onu kullanıyoruz. Ayağı kullanırken de makinenin arkasında şurada bir düğme var. Onu gösteriyor şu. Bunu sol çektiğim zaman dişli düşüyor. Sağ çektiğim zaman dişli aşağıda, buranı çeviriyorum. Kendisi yukarı çıkıyor. Makinemizi yağlarken ne yapıyoruz? Şu kapağı açtığım zaman masronun içinde bir delik var. Bakın görün. Buraya bir damla. Şuraya bir damla. Başka yağlanmıyor. Arada bir de olsa şu iğne milini şurayı hafif yağla böyle sürerseniz makine rahat çalışır. Mekiğin çıkarması takması nasıl olur onu yapalım. Makinenin temizlenmesi lazım. Bakım görmesi lazım. İp sıkıştı. Kapağı açtım. Şuradaki vidaları şu tornavidayla söküyorum. Ayağımı çıkarıyorum engel olmasın diyerek. Plakamı alıyorum. Mekiğimi şöyle yukarı kaldırarak hafif esneterek çıkardım. Burayı temizledim, yağladım, bakımını yaptım. Dişliğin arasında pislikleri aldım. Ondan sonra mekiğimi şöyle kontrol ediyorum. Bir çapak var mı, pislik var mı? Yok. Takarken de en önemli kısmı, gözden kaçan kısım şu çıkıntı. Şurası buraya gelmesi lazım. Mekikte ayar vardır. Masomu şöyle bırakıyorum yerine. Çekiyorum. Bakın şu an iyi geliyor. Eğer sıkıysa ya da çok bolsa şu boyalı olan vidayı sıkmanız gerekiyor. Bolsa, eğer ki sıkı geliyorsa açmanız gerekiyor. Boyalı olan vida bu değil. Bu sabitleme vidası. Yani şu sacı plastik mekiği sabitlemeyi sağlıyor. Bu vidayı açtığınız zaman iplik rahatlar, akıcı gelir. Vida sıktığı zaman da iplik sıkı olur. İpliğin ayarı nasıldır? Çektiği zaman aynen böyle akıcı gelmesi lazım. Şu boşluk dişinin altına geliyor. Şöyle. Şuradaki çıkıntı şu yaylı parça değmesi lazım. Buraya. Evet. Böyle yarım milim esnemesi lazım. Bu takılış şekli. Evet, hatanın biri. Neymiş o görelim. Ama makine dikmiyor. Arıza oldu. Hemen telaş. Telaşa mahal yok. Şöyle alıyorum kumaşımı. Hatanın olduğunu ben biliyorum. Hata ne? Şöyle çevirin bakın bu olanı. Horozda ip yok. Horozda ip olmasa makine dikmez. Bu sesi çıkarır. Çok zorlamayın, makine bozarsınız. Ne yapıyorsunuz? İpliği takarken ayakları kaldırdım. Yönlendirmeyi takip ediyorum. Buradan aşağıya, yukarıya, horozun sağından soluna. Buraya geldim. Buradayken iğneye gelince ayağı aşağı indiriyorum. İpimi çekiyorum. Sıkı mı? Evet. Azıcık bol. üçe aldım. Şu an sıkılaştı. Kumaş bittiği zaman devam edilmez. Kumaş bittiği zaman dikiş durması gerekir. Bu overlock makinesi değildir. Boş zaman karıştırır ve koparır.